Allah_tan her şeyi istesek bize verir mi?
Ah benim güzelim, ah benim canımın içi. O da çok güzel maşallah. Kaş yüksekliği çok güzel, gözler çok güzel, burun, yüz, her şey, her yerin çok güzel. Yani genel çatın çok güzel.
Bakışları çok güzel.
Evet, çok temiz yüzleme, çok saygı duyulacak bir insan. Allah'tan Allah için olan, yani Allah'a hizmet gayesiyle olan, istenen her şeyi yapar Allah. Bak çok büyük bir mucize değil mi bu?
Tabii. Evet.
Ben mesela Allah'tan İslam'ı dünyaya hakim etmesini istiyorum. Bu olacak mesela, bunu göreceksiniz.
İnşallah.
Çünkü ayet de var açık. Allah'tan Darwinizmi yıkmasını istedim, yıktı. Dini rahat anlatacağım bir sistem istedim. İnterneti yarattı.
Maşallah.
Televizyon imkanı verdi. Ee, kökten konuyu anlatabileceğim bir bilgi istedim. Maddenin olmadığını açıkladı Allah, Allah verdi. E ne istiyorsam oluyor. Sayarım, sabaha kadar sayarım. Ama kendi adıma hiçbir şey istemiyorum. Çok ayıp. Bayağı kötü. Yapmam öyle bir şey ya. Allah için istediğim her şeyi ama. Ne istiyorsam tamam. Şimdi haset etmesinler diye söylemiyorum. Akla gelen her şeyi nasip etti. Her şeyi.
Maşallah.
Bol bol.
Maşallah.
Halen de devam ediyor. Ne yazıyor?
Hayalin diğer adı madde.
Ben de kitap olayı geceli gündüzü devam eder.
Maşallah.
Maşallah.
Mesela üç yüz kitap nasip etti Allah bana.
Elhamdülillah.
üç yüz kitap. Kime nasip olur ya?
Tabii maşallah.
Bak halen de devam ediyor. Bunu Allah yaratıyor. Ben ne yapayım, nasıl yapayım bunu ya?
Çok mükemmel bir kitap. Çok ufuk açan.
Tabii.
Harika bir kitap.
Mesela bu kitap da çok satılan bir kitabım.
Evet.
Bu da elli bin, elli bin basıyor. Bu dördüncü baskısı.
Maşallah.
Eskiden Atatürk'ü bize çok soğuk anlatırlardı. Ya garip bir anlatımlar vardı.
Evet.
İşte Selanik'te doğdu babası. Ya kardeşim ahlakını, kişiliğini, dindarlığını, Kur'an Müslüman olduğunu anlatsana bana. Sanat yönünü, dürüstlüğünü, kabadayılığını. Bilmiyorduk yani.